Tarımdan turizme, sanayiden ticarete, eğitimden sanata, kalkınma ve yatırım destekleriyle ilgili yayın yapan TV kanalı Projem TV'ye hoş geldiniz. Türkiye'de tarımsal üretim azalıyor, gıda fiyatları artıyor. Bir tarım ülkesiyken nasıl dışa bağımlı olduk? Çiftçilerin karşılaştığı sorunlar neler? Projem TV'nin deprem bölgesi özel programı Tarımın Sesi konuğu Hatay Samandağ Ziraat Odası Başkanı Sayın Selim KAMACI. Samandağ, Akdeniz bölgesinin Adana bölümünde yer alan Hatay'ın inanç ve hoşgörü merkezi sayılan bir ilçesidir. İlçe arazisinin önemli bir bölümünü Asi Nehri'nin vadi tabanı ve deltası oluşturmaktadır. Verimli toprağa, akarsuya, tarıma uygun iklim özelliklerine ve bunların yanında çalışkan tarımsal nüfusa sahip olan ilçe, bu haliyle tarımsal üretim şartları açısından son derece elverişlidir. İlçe nüfusunun yaklaşık %60'ı tarımsal üretimle geçimini sağlamaktadır. 382 kilometre kare alana sahip ilçenin %30'unu tarım alanları oluşturmaktadır. Samandağ'da topraktan yararlanma, arazinin şekline, yer ve konumuna göre değişmektedir. Akarsudan uzakta kalan yerlerde, yamaçlarda büyük oranda kuru tarım, akarsu boyu, dere ve nehir kenarı ya da sulama ağı içerisinde kalan yerlerde sulamalı tarım yapılmaktadır. Hakim olduğu ilçede erik, narenciye, domates, maydanoz gibi sebze ve meyveler ülkenin dört bir yanına pazarlanmaktadır. Ülkemizin maydanoz üretiminin üçte birini Samandağ karşılamakta, ayrıca yılın pazarlanan ilk can eriği de burada yetişmektedir.
Samandağ'da ticari amaçla yetiştirilen en önemli meyveleri turunçgiller oluşturmaktadır. Mandalina, portakal, limon, altın top, turunç gibi türlerinin yetiştirildiği ilçede en fazla satsuma türü mandalina üretilmektedir. Samandağ'da 6392 dekarda satsuma mandalina, 2392 dekarda Washington portakalı, 654 dekarda diğer mandalina türleri, 552 dekarda diğer portakal türleri, 46 dekarda da limon yetiştirilmektedir. Meyve üretimi içerisinde zeytin üretimi önemli bir yere sahiptir. 1998 yılından itibaren Tarım Bakanlığı tarafından desteklenen zeytin fidan dikimi ile birlikte Samandağ'da zeytin ağacı sayısı artmaya başlamış, tütün dikilen ve tahıl üretimi yapılan tarlaların birçoğu zeytinliklere dönüştürülmüştür. 2001 yılından 2024 yılına kadar yaklaşık 335 bin yeni zeytin fidanı dikilmiştir. Bunların 457.460 tanesi ürün veren yaşta olmak üzere 2024 yılı itibariyle ilçede yaklaşık olarak toplam 785.460 zeytin ağacı vardır. Hatay başta olmak üzere 11 ilimizde ağır yıkım ve kayıplara yol açan 6 Şubat depremlerinin Hatay ve bölge ekonomisi üzerindeki etkileri nelerdir? 6 Şubat doğal afetten Hatay ve ilçelerindeki çiftçilerin faaliyetlerini ne şekilde etkilemiştir? Depremin Hatay için yol açtığı ekonomik kayıplar ve bu kayıpların gelecek döneme etkileri nelerdir? Bu soruların cevabını almak için Samandağ Ziraat Odası'na gittik ve Projem TV mikrofonlarını Oda Başkanı Sayın Kamıcı'ya uzattık.
Türkiye ve Avrupa Birliği'nin sağladığı kırsal kalkınma destekleri çiftçiye yeterince ulaşıyor mu? Projem TV Deprem Bölgesi Özel Programı'nın konuğu Samandağ Ziraat Odası Başkanı Sayın Selim KAMACI. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sizleri sormalı. Ayrıca sizi Samandağ'ında ağırlamaktan da çok mutluyuz. Projem TV'ye başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Selim Bey. İlk olarak size şu soruyu sormak istiyorum. Deprem bölgesinde çiftçilerin karşılaştığı zorluklar nelerdir?
Şimdi tabii ki sadece deprem bölgesi olarak bunu ele almamak lazım. Zira ülkemiz geçmişte kendine yetebilen bir tarım ülkesi halindeyken maalesef yanlış tarım politikalarından kaynaklı olarak geldiğimiz bugüne kadar zaten yara alan bir tarım sektörümüz var. Tabii ki bizim bölgemizde depremle birlikte bu yara tamamen bir kansere dönüştü. Durumumuz çok kötü şu anda. Tabii ki üretime baktığımızda üretimin insan varlığının, insanların öldüğü, insanların göç ettiği bir yerden bahsediyorsunuz. Haliyle zaten tarım üretimi de azalacaktır. Dolayısıyla da şu anda istediğimiz gibi bir tarım üretimini gerçekleştirsek de istediğimiz kazancı elde edemememizden dolayı, yani çiftçimizin elde edememesinden kaynaklı olarak çiftçimiz tarımdan soğumakta, üretimden soğumakta. Yani bir husus Samandağ ilçesi, yani bunu bir mübalağa olarak kabul etmeyin lütfen. Gerçekten de ürettiği ürünlerle, insan kaynağıyla, çiftçi kaynağıyla çok çalışkan bir ilçemiz. Samandağ ilçemiz 380 bin dekar alana sahip bir ilçemiz. Tabii ki bunun yarısı, hemen hemen yarısı ormanlık alandır. Dolayısıyla onun haricinde narenciye, 38 bin dekar alan narenciyemiz var, 46 bin dekar zeytinimiz var. Yaklaşık olarak 5 bin dekar sert çekirdekli erik ve diğer meyveler söz konusu. Sebze ve diğer turfanda dediğimiz erken yetişen ürünler, seracılığımız var 2300 dekar alan ve açıkta ekilen sebzelerin yanı sıra aile işletmeciliği bazında hayvancılık, balıkçılık gibi hemen hemen Türkiye'de yapılan bütün bölgelerde üretilen ürünleri burada üretebiliyoruz. Avrupa Birliği'ne bu havuza diğer ülkeler kadar eşit bir şekilde bir para ödüyor. Ancak maalesef diğer ülkelerle kıyasla Türkiye'nin oraya aktardığı fonunu dahi geri alamamakta. Bu çok büyük bir handikap. Oysa Avrupa'nın bu tür hibelere ihtiyacı yok. Gelişmiş ülkeler nezdinde olan ülkeler. Bizim bu tür projeleri çok daha rahat hazırlayabilecek bir duruma dönüşmemiz lazım, gelmemiz lazım. Bu fondan çok daha fazla faydalanmamız gerektiğine inanan bir taraftayım. Bu konuda şöyle bir durum söz konusu. Şimdi biz çiftçilerimiz, kırsal kalkınmada yaşayan çiftçilerimiz, yani fakir çiftçimiz, yani elinde avucunda bankasında parası olmayan bir çiftçimizin, düşünebiliyor musunuz, %50 hibeye başvuracağı zaman cebinde %50'sinin olması lazım. Dolayısıyla böyle bir şeyin olmamasından kaynaklı olarak çiftçimiz bu tür fonlara müracaat etmekten imtina oluyor. Bu sefer daha önce bu tür yerlere müracaat edip fabrikasını kuran veya daha önce fabrikası olup da bir daha kuran insanlar çok daha fazla faydalanıyor. Benim amacım eşit bir şekilde bütün Türkiye'ye faydalı olabilecek şekilde bu fondan faydalanması. Şimdi bana diyeceksiniz ki nasıl olacak bu iş? Bana göre Türkiye bu tür hibeleri, fonları şahsiyetler üzerinden değil, kurumsal anlamda her ilçeye, her ile ektikleri ürün desenine göre oradaki mevcut olan gerek ziraat odaları olsun, gerek diğer tarımsal örgütlerin birleşimiyle o ilçelere kurdurması gerektiğini düşünen bir noktadayım. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu anda örnek veriyorum, bir mahallede bir çiftçi bir şeye müracaat ediyor. Orada önüne bir ÇED çıkıyor. ÇED raporu çıkıyor, elektrik çıkıyor, altyapısı çıkıyor. Dolayısıyla vazgeçiyor. Onun haricinde %50'si cebinde olmadığı zaman vazgeçiyor. Bunu bizim alta yaymamız gerekiyor. Bunu alta yaymamız için çiftçilerimizin örgütlenmesi lazım. Çiftçilerimizin örgütlenebilmesi için şu anki mevcut olan 1163 sayılı kooperatif yasamızın değişmesi lazım. Kooperatif yasalarını çok daha düzenli hale getirilip çok daha fazla denetlenebilir ve çok daha fazla güvenilir hale dönüştürmek gerekiyor ki çiftçimiz kooperatifine üye olsun. Benim bu konudaki önerebileceğim bir tek şey vardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarımsal örgütlenmesini yenilemeli. Türkiye'deki mevcut olan durum çok iyi değil. Çünkü çiftçi ziraat odasına üye olur, kendi şahsi kooperatifine üye olur, tarım kredi kooperatifine üye olur, başka kurumlara, birliklere, kurumlara üye olmak zorunda olur. Hep bunlara para öder. Ben diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir şekilde bütün bu örgütleri tek çatı altına alırsa ve her ilçede, ilde tek çatı altına aldıktan sonra o ilin, o ilçenin ürün desenlerini bilen bir halde olacağı için bütün bu yatırımları birbiriyle didişmeden, çakışmadan, birbirlerine rakip olmadan hangi işletmenin kurulması gerektiğini bilen bir noktadan kuracaktır ve bütün çiftçilerine faydalı olacağını düşünen bir noktadayım. Türkiye 1950'lerde Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'ten sonra çok hızlı bir şekilde her konuda, sanayide, tarımda ve diğer sektörlerde çok hızlı ilerledi. Çok hızlı fabrikalarımızı kurduk. Ancak Allah rahmet eylesin Atatürk'ün vefatından sonra 1948'ler, 50'ler Marshall Yardımları adı altındaki dışa bağımlı hale dönüşmemizden kaynaklı, yani nasıl dışa bağımlı? Bir şekilde kendimiz üreteceğimiz bir emtiayı, kendimiz üreteceğimiz bir ürünü daha ucuz anlayışıyla dışarıdan temin etmeye başladığımız andan itibaren serbest piyasa ekonomisi ve borçlanmaya yönelik ekonominin uygulandığı Türkiye'de maalesef geldiğimiz bugünlere kadar dışa bağımlı hale gelmek zorunda kaldık. Zira bütün girdilerimiz olsun, diğer emtialarımız olsun dışa bağımlı hale geldi. Dolayısıyla da biz tarımı ihmal ettik. Biz tarımı horladık. Geçmişteki yöneticiler tarım politikalarını yanlış izledi. Oysa şu anda bütün dünyaya baktığımızda kendine yetebilen bir ülke, tarımda, suyunu temininde kendine yeten bir ülke çok daha istikrarlı ve çok daha güçlü bir hal alıyor. Bunun örneğini verebilecek olursak, bugün bakın geldiğimiz bugün itibariyle 79'dan beri ambargolar içerisinde olan İran kendine yetebilen tarımda bir ülke olmasından kaynaklı şu anda ayakta kalabiliyor, sanayisini genişletebiliyor. Bakın size geçmişte yaşadığımız bir örneği vereyim. Katar'da bir söylentiden dolayı 3 günde bütün marketler boşaldı. Ne kadar zengin bir ülke. 3 günde bütün marketler boşaldı ve insanlar panik haline dönüştü. Dolayısıyla gıda teminini güvence altına alan ülkeler kendilerini daha rahat hissedebiliyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bir şekilde eski günlerde olduğu gibi kendine yetebilen tarımda 7 ülkeden birisi haline dönüşmesi gerektiğini düşünen bir yerdeyim.
Tekrar söylüyorum, bu kapital düzende borçlanma politikaları, serbest piyasa ekonomisi, IMF gibi kuruluşlar, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü'nün bize dayattığı yaptırımlarla bu hale dönüştük maalesef. Bundan sonrası inşallah daha bağımsız, sanayide olsun, tarımda olsun, bilhassa tarımda olsun çok daha bağımsız bir halde hep birlikte birbirimizi severek 80 milyon insan yaşarız, devam ederiz. Birkaç projemiz oldu ancak yeterli mi? Değil. Neden derseniz ilçemiz her ne kadar cennet gibi bir yerse, tarım, benim 4 tane tem var. Tarım, turizm, ticaret, bu tür bütünlüklü bir şekilde bir sektörlere sahip olan ilçemiz bu tür yatırımlardan maalesef niye faydalanmadı? Zira ilçemizde orta ölçekli sanayinin bulunmamasından dolayı bu tür yatırımlar yeteri kadar faydalı olmadı. Biz oda olarak bu tür çalışmalara girdik. Fizibilite raporları hazırladık. Samandağ'ında üretilen ürünlerimize katma değer sağlayabilecek işletmelerin kurulabilmesi için çok aşırı bir isteğimiz var, aşırı isteklerimiz oldu. Ancak her gittiğimiz yatırımcıya fonlardan bahsetsek, desteklemelerden bahsetsek, Avrupa Birliği desteklemelerinden bahsetsek de girişmesi halinde önüne altyapı engelleri çıktı. ÇED raporları çıktı, elektrik çıktı, su çıktı. Yani bunun için orta ölçekte bir sanayi bölgemiz olmuş olsaydı şu anda bu tür desteklemelerden Samandağ'ında üretilen bütün ürünlere katma değer sağlamak suretiyle Avrupa'ya ve diğer Arap ülkelerine ihraç edebileceğimiz ürün çoğalırdı. Yani 200 işletmeden bahsediyorum. Ancak geldiğimiz bu nokta itibarıyla bu tür eksikliklerimizden kaynaklı olarak birkaç tane iş adamımızın faydasının haricinde küçük ölçekte çiftçimizin işte hani pat pat olarak tabir ettiklerinin haricinde müracaat ettikleri hiçbir şey yok. Oysa farkına varmaları için elimizden geleni yapıyoruz. Ancak bu tür bürokratik işleri, bu tür engelleri aşamadıkları için şu ana kadar yeteri kadar faydalandığımızı düşünmüyorum.
Tabii ki deprem konusuna geldiğimizde bu sorun yumağı, bu sorun topu gittikçe büyümüş durumda. Zira insanımızı kaybettik. İnsanımız buradan göç etti. Kaldı ki tarımı yapabilecek insanlarımız da göç etti. Ondan sonrasında da mevcut olan ekonomik duruma baktığımızda çiftçimizin ürettiği ürünün karşılığını alamamasından dolayı üretimden vazgeçiyor. Şu anda gerçekten de bütün Türkiye'de olduğu gibi burada da üretimden vazgeçen çiftçilerimiz, başka işlere yönelen çiftçilerimiz çok oldu maalesef. Bu da arzu ettiğimiz bir mesele değil. Keşke böyle olmasaydı. Bundan sonrasının önemli bir mesele olmasından dolayı gıda güvenliğimizin kendi üretimimizle, kendi ülkemizle sağlayabilmemizin önemi çok büyük. Dolayısıyla ülkemizin tarıma biraz daha fazla ehemmiyet vermesini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum sesimiz olduğunuz için. Her zaman sizi misafir etmek isteriz. Sizin gibi kanalın bu tür gerçekten de Türkiye'de ben görmedim yani bu konulara eğilen kanal. Başarılarınızın devamını temenni ediyorum.
Değerli izleyenler, Projem TV olarak Samandağ Ziraat Odası Başkanı Sayın Selim Kamacı'yla deprem bölgesinde çiftçilerin sorunlarını ele aldık. Bizleri takip etmeye devam edin.